Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, şehrin farklı bölgelerinde vatandaşlarla bir araya gelmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda Sebze Meyve Hali'ni ziyaret eden Başkan Görgel, burada yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Kabzımallar ve Komisyoncular Odası Başkanı Halit Orhan'ın da katıldığı ziyarette, Başkan Görgel, hal esnafıyla sohbet ederek onların taleplerini dinledi ve bölgedeki çalışmalar hakkında istişarelerde bulundu. Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan Başkan Fırat Görgel, 6 Şubat depremlerinde ağır hasar gören sebze meyve haline yönelik yapılan çalışmaları hızlandırdıklarını belirtti. Görgel, "Sebze meyve halimizdeki 16 iş yerimiz kullanılmaz hale gelmişti. Göreve geldiğimizde buradaki çalışmaları hızlandırarak bölgenin yeniden faaliyete geçmesi için adımlar attık," ifadelerini kullandı.
Sebze halimizdeyiz. Tabii Kahramanmaraş'ın önemli yerlerinden bir tanesi. Belediyemize ait olan iş yerlerimiz burada yıllardır biliyorsunuz hal esnafımızca kullanılır. Tabii depremde, 6 Şubat depreminde en çok zarar gören yerlerimizden bir tanesi burası. Burada Fen İşleri Daire Başkanlığımız sağ olsun bugün itibariyle artık çalışmaları sonlandırır hale geldiler. Bir ay içerisinde inşallah burada dükkanlarımızı esnaflarımıza teslim edeceğiz. Sağ olsunlar esnaflarımız süreçten memnuniyetlerini ifade ettiler. Biz de bundan mutlu olduk. Çünkü burada her iş yeri sahibimizin, daha doğrusu burada ticaret yapan, esnaflık yapan, evine ekmek götüren, geçimini buradan sağlayan her esnafımızın mutluluğu bizim de mutluluğumuz demektir. Tabii aslında Kahramanmaraş'da bizim hem hal esnafımızla alakalı, hem toptancı esnafımızla alakalı, hem benzer sektörlerle alakalı büyük bir hal projemiz var. İnşallah yeriyle alakalı süreçler bittiğinde Kahramanmaraş'a, Türkiye'ye örnek bir hal projesini kazandıralım istiyoruz. Kabzımallar Odası Başkanımız başta olmak üzere çok değerli esnaflarımıza, abilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.